Evet, Türkiye'de gerçekten siyasetçiler mizahtan anlamıyorlar. Ha bu yeni bir şey de değil. Bizim kuşağa yaranmak için çok fazla şey yaptılar. Vaatlerini falan değiştirdiler.
Ya arkadaşlar, ben istemez miyim? Download hızları artsın, adil kullanım kotası kalksın.
Biz iktidara gelirsek herkes PlayStation alabilecek, sanki gençlerin tek derdi PlayStation'mış gibi. Ama mizah yönünden baktığımız zaman gerçekten anlamıyorlar. Onları da yadırgamak istemiyorum çünkü arada bir jenerasyon farkı var. Ama bir yandan da sonuçta gençlerle iletişim kurmak zorundalar. O yüzden bu işten daha anlayan danışmanlardan faydalanıyorlar. Şimdi Twitter'da Siyaset 31 tayfasından olan herkes bilir ki orası garip bir güruhtur. Her hafta yeni bir tane meme çıkar. Ve bu haftanın makarası da şuydu. Aslında ciddi olarak başladı bu. Önce işte siyasetçilerin giydiği pahalı kıyafetler paylaşılarak onlar üzerinden bir muhalefet oluşturulmaya çalışıldı. İşte Ali Babacan 32 bin liraya ayakkabı giyiyormuş, ben bu adama oy vermem artık gibisinden. Buraya harbiden ciddi değineceğim bu arada ama sonrasında bu olay ağır mizaha döndü. Yani insanlar saçma sapan fotoğraflara alakasız şeyler montajlayarak alay etmeye başladılar. Aslında herkesin alay ederken ki amacı da şey yani oraya ulaşabilmek. Tıpkı Melih Gökçek kafası gibi. Melih Gökçek'e bir tane yem atıyorsun, jelibon diyorsun. Adam diyor ki 6 milyar dolara jelibon rezervi bulduk. Burada da yeme atıyorsun. Yeme bu sefer kim takıldı dersiniz? Ümit Özdağ arkadaşlar. Şimdi bu o kadar beklenen bir şey değildi çünkü Ümit Özdağ gençlerle çok iletişim halinde olan bir insan. Hatta kendi açıklaması vardı. Çocuklar da oy verebilse Zafer Partisi tek başına iktidara gelir diye. Tam böyle bir şey söylememişti ama ben zaten araya bırakırım videoyu.
Oy kullanma yaşı 12'ye indirilsin, Zafer Partisi tek başına iktidara gelir.
Ciddi mi diyorsunuz?
12 ciddi söylüyorum.
Şimdi bu ne demek? Benim sözüm de değil, Ümit Özdağ'ın söyledikleri. Bizi büyük yoğunlukta çocuklar takip ediyor demek. O zaman çocukların kafasını birazcık anlayabilmek lazım değil mi? Zaten bu nedenle Ümit Özdağ'ın ben böyle bir oltaya düşeceğini <laughs> düşünmüyordum ama düştü. Ve büyük de dalga konusu oldu. Ümit Özdağ'ın ayağına bir tane Nike Air Force galiba ayakkabı montajlamışlar. Bayağı da pahalı bir şey. Elinde de iPhone var işte, onun fiyatlarını göstermişler. Diyorlar ki ben bu adama oy vermem artık aga falan. Özdağ da yorumlara bu kadar montaj olduğu belli bir fotoyu ancak bir salak servis eder. Biz salağa salak deriz şeklinde <laughs> paylaştı ve bu tweet'i 1 milyona yakın görüntülenme aldı. Çünkü çok fazla alay konusu oldu. Paylaşımı yapan şahıs dahil sürekli zaten böyle troll paylaşımlar yapan bir insan ki dediğim gibi bu Twitter tayfasında dönen bir makara. Neredeyse bütün siyasetçilere yapıldı bu ve insanlar aralarında alay ediyorlar falan. Artık bu adama oy verilmez işte 30 bin liraya kemer takmış falan. Tabii ki bunlar saçma şeyler. Ama sadece Ümit Özdağ da değil, Zafer Partisi'nden birkaç tane insan da yorumlara baya böyle sert şeyler yazmışlar. Dangalak falan yazmış hatta bir tanesi. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki ya insanlar gerçekten buna inanabilir ve bu şekilde cephe alabilirler Zafer Partisi'ne karşı. Ama emin olun gençlerin kendi arasında yaptığı mizahı anlamayınca daha fazla cephe alınıyor. Çünkü bu adam konuşuyor mesela biz gençleri şöyle anlıyoruz, böyle anlıyoruz. Biz aramızda mizah yapıyoruz, sen olaydan çok bağımsızsın. Mesela Ümit Özdağ bunun altına makara bir cevap yazsaydı emin olun çok daha fazla kişi beğenirdi ve hep beraber gülerdik geçerdik yani. Olayın ciddi boyutuna gelecek olursak elbette hükümet tarafında herhangi bir yolsuzluk olduğunu düşünüyorsak ki <laughs> arkadaşlar bu konu hakkında çok yorum Yapmak istemiyorum. Ve atıyorum Erdoğan'ın üzerinde 500 bin liralık ceket gördüm. Elbette bunu sorgularım. Ya da mesela bir milletvekili ne kadar maaş alıyor olabilir? Maaşının çok üzerinde bir şeyler giyiyorsa, ki böyle çok fazla var, bunu sorgulamak bizim en temel görevlerimizden bir tanesi. Bak Erdoğan'ı bile anlayabilirsin ama o kadar alakasız yerlerde, o kadar alakasız insanlar üzerlerine Versace'ler, işte Louis Vuitton'lar falan çekiyor ki insan sorgulamadan edemiyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye. Ama sallıyorum aynı makarayı Ali Babacan'a da yapmışlardı. Babacan bir iş adamı arkadaşlar. Hayvan gibi de zengin bir herif. Doğal olarak 30 bin lira ayakkabı <laughs> giymesi kadar normal bir şey yok. Ve ben bu adamı tabii ki sorgulamam. Tabii ki yargılamam. Çünkü kendi parasıyla alınmış bir şey. Halkın parasıyla bunu yapmadıysa beni ilgilendiren hiçbir şey yok. Aynısı bütün siyasiler için de geçerli. Değirmenin suyunun nereden geldiğini biliyorsam helal paraya da sen bunu giyemezsin falan diyecek halim yok. Benim siyasetçilere önerim seçim için mutlaka kendilerine bir danışman atamaları, en azından Z kuşağını anlamak adına. Bir jenerasyon farkı var ve birbirimizin arasında dönen makaraları anlamamamız çok normal. Hayır bir de adamlar makara olduğu anlaşılsın diye Photoshop'u bayağı kötü yapmışlar. Bu ayağına falan da tam oturmamış. Bildiğim böyle Nike ayakkabı PNG falan yazıp Google'dan direkt Photoshop'la üstüne koymuş. Bir de bu makara yeni çıkmadı yani siyasetçilere yeni yapılıyor ama böyle çok saçma sapan giyinen insanlara üstündeki kıyafetler çok modaymış gibi gösterme akımı ya da çok pahalıymış gibi gösterme akımı internette olan bir şey. Sen kendi dediğin gibi milyonlarca çocuğun takip ettiği bir siyasetçi olup böyle bir makarayı anlamazsan, bir de üzerine salağa salak deriz gibi bir tepki gösterirsen senle de maalesef alay ederler ki ettiler de bayağı. Öyle bir gün birbirimizi anlayacağız ama ne zaman bilmiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.